Balıkesir Balya Gölova'da bulunan 500 metrekare tarla vasfındaki arazimizdeyiz. Gördüğünüz gibi Gölova Sulama Göleti manzaralı bir yer. Genellikle düz bir zemine sahip, resmi kadastro yoluna cephe etrafı ormanlarla çevrili resmi kadastro köy ile arasında yaklaşık 1,5 kilometre mesafe var. Genel olarak düz bir yer. Havası son derece temiz ve güzel, yatırım için çok uygun. Evinizi yaptığınızda bu şekilde bir göl manzarası sizleri karşılayacak. Bungalov tarzı bir şey yapılabilir. Yatırımlık alınabilir, ileride çok değerlenecek bir lokasyonda yer alıyor. Uzun zamandır yolu kullanılmadığı için yolunun kepçe ile açılması gerekiyor. Arazimiz resmi olarak her türlü proje için uygundur. Arazimiz Gölova Sulama Göleti'ne 500 metre mesafededir. Bağlı olduğu Gölova köyüne 1,5 kilometre mesafede. Fiyatı oldukça uygun. Bu arazimiz ile ilgili detayları ve fiyat bilgilerini videomuzun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Detaylı bilgi için sol alttaki iletişim numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz.